Herkese merhabalar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. TUNÇTAŞ MOTORS Klasik Mercedes Restorasyon'dan selamlar. Ee, bugün neyle beraberiz? doksan üç model E iki yüz aracımızla beraberiz. Müşterimizin araçlarından birisi. Bu araçta e, ufak tefek yapılacak işlemlerimiz var. Müşterimize dair e, anı kalması mahiyetinde bir video çekelim dedik. Neler yapıyoruz, e, ufak tefek işlemlerde de bulunuyor muyuz diyerekten sizlere küçük bir tanıtım görsel yapalım dedik. Aracı daha öncesinden e, şehir dışında boyamışlar, Mardin taraflarında. E, onda da birazcık kaba e, boyama yapmışlar. Bunlar da ufak tefek düzeltmeler yapılacak. Pako kısımlarını yanlış renk boyamışlar. Tamponla e, kaportanın gövdesinin renklerini hep aynı boyamışlar. Şunlar aynı renk. Burayla şurası farklı bir renk. Hadi şurasında e, renk tonları orijinal boya kodlarında açık gri gelmez arkadaşlar bu tonlarda. Daha koyu grisi olması lazım. Haricinde kısa bir zamandan sonrasında e, çamurluklarında da macun çatlakları olmaya başlamış. Özellikle şu noktalara yakınlaşabilirsem belli oluyor mu bilmiyorum ama burası tekrar kazınacak. Tekrarından e, macun çatlakları giderilecek. Onlardan harici bagajına E iki yüz yazısı kullanılacak. E iki yüz yazısını buraya getireceğiz. Aracımızın iç döşemelerinde de tabii sıkıntılarımız var. Şoför koltuğumuz olsun, yolcu koltuklarımız olsun bizim biraz yırtık. Bunların onarımları yapılacak. Kırık yaylarımız var. Yaylarımız e, yapılacak. Önceden direksiyonu bu şeffaf maun kaplama mı diyeyim artık? E, yaptıkları bir şeyle kaplamışlar. Direksiyon bayağı bir kötü deforme olmuş. Direksiyon yenilemesi yapılacak. İç ahşaplarımızı yenileyeceğiz bu araçta. E, komple A'dan Z'ye göğüs ahşapları dahi yenilenecek. Aradaki farkı da göstereyim. Mesela şunlar göğüslerdeki bizim ahşaplarımız. Orijinalinde şu şekilde damarlı olması lazım. Ama diğer bizim ahşaplarda herhangi bir damar kalmamış. Onları yenileme yapacağız. Haricinde dış kozmetiğinde ufak tefek görsellerinde e, oynamalar yapılacak. Zımpara pasta cilası yapılıp müşterimize teslim edilecek. E, yapım aşamalarını tek tek yine paylaşmaya çalışacağız ama ikinci part olarak da aracımızın bitim videosunu gösterebiliriz. Hayırlı günler diliyoruz. Sayfamızı takip etmeyi unutmayalım.